Evet.
Baş altı.
Ali Gürbüz kasnağa indi sevgili seyirciler. Osman Aynur bıraktırıyor. Durumunu bozdu Ali Gürbüz'ün.
Belediyemizin çok kıymetli yağ görevlileri, lütfen başaltı pehlivanlarımıza yağ verelim.
Tabii çok tecrübeli Osman Aynur Ali Gürbüz'ün hamlelerini karşılıyor. Yine Ali Gürbüz çift el kasnağa uzanmak istedi Osman Aynur'a ama Osman Aynur o fırsatı vermedi Ali Gürbüz'e.
Soldan sol koluyla Ali Gürbüz'ün sağ bileğine darbe vurarak oradan savuşturuyor. Ali Gürbüz kasnağa iner, paçayı dele geçirse zorda kalacak. Bu kez Osman Aynur'un hamlesi vardı sevgili seyirciler. Bakın Ali Gürbüz hemen sağ eliyle Osman Aynur'un kasnağına indi. Oradan nasıl bir harekete girecek? Paçayı ediniyor, budamak istiyor. Ali Gürbüz ayağını attı sevgili seyirciler. Osman Aynur şu anda yan başta, Ali Gürbüz bastırıyor. Ve sevgili seyirciler şu an itibariyle Ali Gürbüz Osman Aynur'u yenerek adını son 9'a yazdırıyor değerli izleyenler.
Baş pehlivanlık güreşlerinde Ali Gürbüz galip.
İşte bakın Ali Gürbüz büyük mücadele içerisinde Osman Aynur'u tebrik etti sevgili seyirciler. Mücadele büyüktü. Ali Gürbüz son 9'a kalmayı başarıyor sevgili seyirciler. Kendi evinde Elmalı Er Meydanı'nda işte ekranlara bir kez daha yansıyacak. Bakın.